Lemur oyunda, lemur oyunda.
Öyle değil.
Bum bum çık, bum bum çık.
Şimdi sana öğreteyim.
Selam lemur severler, dünkü videomda video 10.000 beğeni alırsa Minecraft oynayıp bunu da kanalıma yükleyeceğimi söylemiştim. Hani böyle 10.000 beğeniyi bırakın, hani olsa bile en azından 2-3 hafta sürer diyordum. Sağ olun, 12 saatte 10.000 beğeniyi tamamladınız. Üstelik gece olmasına rağmen. Yani benden daha trollsünüz. Tekrar teşekkür ediyorum buradan. Minecraft'ın deneme sürümünü indirdim. 100 dakika bedava deneyebiliyormuşuz. Yanıma da uzman olarak kardeşimi aldım. Bana o eşlik edecek. Ne yapmam gerektiği konusunda hiçbir fikrim yok çünkü cidden ilk defa oynuyorum. Neyse, gazamız mübarek olsun diyelim ve oynamaya başlayalım. TNT patlatacağız mı? Ben 2-3 tane video izledim. TNT patlatıyorlar. 11 milyon tane TNT patlatmak.
Patlatırız.
Tamam.
Aa, oradan da öyle.
Satın almayacağım. Şimdi denemek için 30 lira vermek istemiyorum. 30 liraya Witcher 3 satıyorlar lan.
30 lira değil.
30 lira yazıyordu.
Nasıl 30 lira ya? 60 lira filan da.
29 lira yazıyordu. Witcher 37 lira. Bir Witcher'a bak, bir şuna bak. Tamam, şimdi ne yapıyorum? Çiçekler, bayırlar, kutular.
Git odun kes odun.
Space tuşuna basarak zıpla. Tamam, onu biliyorsak. Odun kesiyoruz.
İki tane W'ye basınca hızlı koşuyorsun galiba. Aha, evet.
Tamam. Odunla ne yapacağız? Şey gibi mi? Don't Starve Together gibi bir şey mi?
Evet. Aynısı. Sadece 3 boyutlu.
Balta.
Balta yapacaksın işte. Kes.
Bu ne oğlum, baltam yoksa nasıl kesiyorum?
Ne sandın?
Bu ne? Bunları toplayacağım mı şimdi?
Evet. Bir tane daha kes, balta yapacaksın sen.
Tamam.
Ya yapabiliyor musun orada? Yo, 4 tane mi kesmen gerekiyor? 4 tane galiba.
Tamam, keseriz. Bu ne? Böyle oyun mu olur? <laughs> Bu ne? <laughs>
Ne sanıyorum?
Tamam, fizik kuralları falan onları yok sayıyoruz şu an. Şey gibi. Dhalsim gibi. Kolunu uzat, istediğin yerden kes. Tamam.
Bir sınırı var onun ya.
Yeter mi bu kadar? Bu ne?
Şimdi aç taban bas.
Bunlar ne?
Taba basıyordun galiba.
Taba bastım.
E E E'ye bas E'ye.
E'ye bastım. Tamam.
Şimdi bak oraya bir tane odun koy. Bir tane koy. Sağ tıkla.
Tamam. Nereye?
Yok.
Şuraya mı?
İlk önce 6 tanesini al. Koy oraya. Koy koy üstüne. Sol tıkla. Sağ tıkla, bir tane koy o üretime.
Tamam.
Şu bak şu. Orta var ya.
Tamam.
Sağ tıkla. Aşağı sağ tıkla. Şimdi bırak onları. Dörtlüğü al oradan. Dörtlüğü al, dörtlüğü.
Tamam.
Şimdi böyle şey U gibi V gibi yap oraya. <laughs> Yap yap, aynen yap.
Böyle mi? <laughs> Ha, geçmedi.
Tamam bak bak dur onu kaldır.
Ha dur.
Heh. Alkış.
Süperim.
Tamam.
Baltam var şimdi.
Tamam. Evet.
Bunu aşağı mı koyuyorum?
Bire koy onu aynen. Şimdi git. Odun kes. Bir sürü odun var.
Süperim. Tamam. Ama bunların bir eğitimi falan olması lazım.
Çözdün.
Hiçbir şey yok.
Öyle işte.
Aa, hızlı kesiyor artık.
Evet.
Zombiler saldıracak mı?
Zombiler akşam saldırıyor.
Ha. Ben araştırma yaptım. 2-3 tane video izledim.
Tebrik ederim.
Tamam şimdi.
2-3 tane video izledim derken hangi videoları izledin?
Nasıl yani? Ne bileyim, TNT patlatıyorlardı birinde.
Neyse tamam.
Birinde de yumurta savaşı mı öyle bir şey yapıyorlardı.
Anladım. Anladım. Şimdi
Aa, bu ağaç değişik. Bu ne? Hasta mı olmuş?
neden hasta olsun lan? Huş ağacı işte.
Kuş ağacı.
Huş huş.
Kuş.
Hiç görmedin mi hayatında huş ağacı?
<laughs>
Var ya beyaz ağaçlar.
Cahilim ben.
Kültürsüz.
Evet şimdi.
Şimdi ev yapalım ev.
Tamam. Buraya yapalım mı?
Tamam yap buraya işte. O yerdekileri çimenleri böyle bir sol basılı tut. Kır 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 kır.
Grafiklerine hastayım Minecraft.
Ne sandın? Adamlar kaç yıl uğraşmış yapmaya.
Hayır, şu oyunu 5 lira falan istemeleri lazım ya.
<laughs> Böyle kare ev yap. Yap yap yap.
Oo, Lego gibi.
Ya ne sandın?
Ya büyük olması, büyük mü olması gerekiyor?
Boşuna mı para alıyor adamlar? Fark etmez. Şu istediğini yapabilirsin.
Bunu geri almak istiyorum.
Bire bas kır. Baltayla kır onu.
Oo, hata payı yok yani. Evet. Oldu mu şimdi?
Kapatmadın orayı.
Nereyi?
Orayı kapatmadın. Bak git evin kapısına. Bak. Üstleri açık.
E kapı nasıl yapacağım?
Ya kapı iki blok.
Nasıl yani?
Ne kadar cahilsin ya. Kapı 3 blok olur mu hiç? Mantıklı geliyor mu? Neyse kapat oranın üstünü. Şunun üstünü de bak. Ha şurayı kapat. Kapat. Şimdi
Hmm.
<laughs> şimdi E'ye bas.
Evet.
Şimdi o 7 taneden 4 tanesini üretime koy yeniden. O az önce yaptığımız şeyi yapmamız gerekiyor. Nerede kaldı bilmiyorum.
Wow.
Şimdi sağ tıklayıp açıp çıkabiliyorsun evden ya. Demin artık ultra güvenlik oldu.
Tamam. Çatımız yok ama.
O zaman biraz da ağaç kes. Gece olmadı.
Ya buradan girebiliyorlar mı giremiyorlar mı onu söylesem bana.
Girebiliyorlar.
Nereden girecekler?
Ya zombiler giremiyor da örümcekler girebiliyordu galiba. Ne bileyim.
Ya bilmiyormuş ayağına yatma bana Harun.
Ya biliyorum da.
Yıllarca oynadın.
Biliyorum da yani. Hatırlamıyorum.
Oğlum benim bu kadar alçak tavanlı yerde bunalırım ben.
Bulursan bulan bize ne kardeşim. Hani yaşardın?
Ortasına çık bakayım.
Hani yaşardın?
Küçük yerde yaşarım dedim. Bunun tavanı alçak.
Ya olsun, ne olacak? Şimdi bak.
Tavanı yüksek olsun.
Bak 10 tane daha odunum var. Onları dönüştür hemen üretimden. Onlarla devamlı evini gebermeni istemiyorum gece. Abimsin sonuçta.
Sağ ol.
Bak orada boşluk var bak.
Evet.
Yine hayatını kurtardım.
Ben şuradan manzarayı izliyorum.
İzle.
Şimdi ne yapıyoruz? Bütün gece bekleyeceğiz mi?
Yani gece dışarı çıkıp zombi öldür yani. Ne yapacaksın abi? Kafasına vuracaksın zombi.
E niye ev yaptık o zaman? Aa bir şey var.
Zombi lan o.
Vursam ölür mü?
Ölür ölür. Şaka şaka, ölür, nasıl ölmesin? Aa. Bak bak. Abi hızlı vur, hızlı böyle bas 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 bas. Aman.
Oğlum canım gidiyor.
Abi bir tane daha geliyor.
Kafasına kafasına vurmam lazım. Oha!
Oo, ölüyorsun galiba. Oo, koç evine.
Hayır oğlum daha intro yapacağım ben.
Kapat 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 kapat. Tamam, sabah onlar yanacak cayır cayır.
Tipe bak.
Lan.
Sıkıldım lan.
Çık dışarıya, Matrix yap. <laughs> Dal hepsini ölümüne hadi.
Oğlum ölmüyorlar. Camdan bile ölmüyorlar.
Ölüyorlar aslında. 3, 4, 5 vuruş ölüyorlar belki de. O bu nasıl bir FPS düşüyor?
Nerede bunlar bu arada?
Gitmişler. Ben beddua okudum hepsini, bilmiyor muydun?
Bu domuz bu. Günah mı bunu yemek?
Caiz değil.
Aa karşıda şehirler falan var lan.
Ne şehrinden?
Şu ne?
Oha.
Lan!
10. Bu taraflarda değildir.
Nerede öldün lan?
En uçtaydım. En uçta Titanic yaparken öldü. Oo. Ulan ulan.
Ne?
Cadı o, cadı o, zehir atıyor bak, zehir atıyor.
Ne o? Ya başlayacağım.
Ulan bu <laughs> Gala
Ne nalet bir şeyin içine düştüm ben. La git.
gitmez o, gitmez.
Ne olacak? Evin içine kaçayım. Kaçayım mı?
Vallahi abi, vallahi <laughs> bilmiyorum ya.
Söylesene bir şey oğlum.
Takip eder mi etmez mi bilmiyorum ki. Aa gel, gelmiyor. Hadi lemur yap, git o tarafa kaç. Odun kes hasta. Yine gece olacak bak sen odun kesen kadar.
Nasıl bitiriliyor oğlum Minecraft videosu ya? <laughs>
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve özel.
Öyle öyle.
Kimdi lan o?
<laughs> Bla bla bla. Dur bir de kafa atayım kameraya.
O kimdi? Tamam olur.
<laughs> Bugün hepsi bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi. <laughs>
<laughs>
Bugünlük bence bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi intromu hazırlamaya geçeceğim. Çünkü introsuz bir Minecraft'ı düşünülemez. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Harun Bey'e de buradan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Tamam.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Lemur oyunda, lemur oyunda. Lemur oyunda, lemur oyunda.
Öyle değil.
Bum bum çık. Bum bum çık.
Şimdi sana öğreteyim.
Ha, öğret hadi.
Hadi.
<laughs>
Lemur oyunda, lemur oyunda, lemur oyunda, lemur oyunda. Zıp çıktı. Lemur oyunda, lemur oyunda, lemur oyunda, lemur oyunda. Bu kanalda bumçu bumçuk.
Bum bum çık. Bum bum çık.
Bu kanalda çığır yapabilirsiniz.
<laughs>